Hem yıldırım düştü hem sel geldi. Ölümden saniyelerle kurtuldu. Bir genç Aguas Zarcas kentindeki köprüden geçiyordu. Sel sularının kendisine doğru yaklaştığını fark etti. Var gücüyle koştu. O sırada bölgeye yıldırım da düştü. Genç koşarken sular köprüyü aştı. Film sahnelerini aratmayan görüntüler sosyal medyada izlenme rekoru kırdı. Burası da Çin. Şiddetli yağışlar sele neden oldu. Sular araçları sürükledi. O anlar çevredekiler tarafından kaydedildi. Pakistan'da da benzer görüntüler vardı. Sağanak yağışın neden olduğu sel bir pazarcının tezgahını alıp götürdü. Pazarcı ekmek teknesini kurtarmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Sulara kapılan tezgah gözden kayboldu.